Çok komik oldum.
Mustafa? Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Bak sen çok komik oldum.
Aa, ne yaptın?
<laughs>
Gerçekten çok komik. Bu sen misin?
Evet.
Şapkalı vay.
Bak ya. Üzümden yüzler akıyor. Buradan böyle sarılıyor. Sallanıyor.
Gerçekten çok komik olmuşsun.
Bak böyle yapınca sallanıyor. Böyle durmaya başlıyor.
Anladım da başka hangi filtreler var? Değiştir bakalım.
Şu futbol top oynama. Hangisi? Çabuk! Olmadı.
Tamam, başka ne var? Başka ne var? Onu değiştir bakalım, başka ne varmış? Başka? Vay, benekli Mustafa oldun.
Bak burada çok komik gülme var.
Evet.
Oh!
Onu değiştir. O sana göre değil bence. Başka ne var Mustafa?
Ne varmış? İngel.
Aha! Mustafa çok ağlıyorsun Mustafa.
Anne bu oluyorum.
Ağlıyor musun? Yo, ağlamıyor Mustafa.
<laughs> Telefona bak.
Aa, Mustafa çok ağlıyor. Kıyamam.
Şimdi başka şeylere bakacağız. Çiçek çiçeğinden yoksun şu.
Ah,
Yatıyorum.
bu ne Mustafa?
Yatıyorum. Çok hastayım.
Evet, Mustafa yatıyor. Tamam, başka değiştir bakalım, başka ne var?
Götürürsün. <laughs> Şu.
Burada neredesin? Hangisi sensin Mustafa? Anlayamadım ben. O ağzını açan sensin. Bu komikmiş gerçekten. Değiştir bakalım, başka ne var? Oo, gözlükler şekil.
Bana göre değil bu. Aa, çok tatlı pandalar var. Hı?
Tamam, başka?
Oy, ne olsun?
Değiştir bakalım Mustafa. Yine gözlük. Başka ne var? Değiştir bakalım. Bu çok güzel, eğlenceli bir şeymiş Mustafa. Sen bunu nereden buldun?
Komik yaptığım şey nerede?
Tekrar geri geliyorsun. Bitti mi? Bu kadar mı?
Evet.
Bence başka vardır, bu kadar olamaz.
Ana bak yanaklarımda kirazlar ve yemek istiyorum.
Evet Mustafa, yanaklarında kiraz var. Başka meyve oluyor mu?
Oluyor. Çilek oluyor.
Çilek de oldu.
Evet.
Başka?
Üzüm.
Sen bu filtreyi çok sevdin galiba.
Anne bak amacımın şimdi adam yürüyor. Adam dans ediyor.
Aa Mustafa, onu nasıl yaptın anneciğim?
Bir yürüyor, çok tatlı bir adam gördü.
Çok komikmiş. Elin gıdıklanıyor mu?
<laughs> Sıksın yürüyor, çok diyor. Çok komik dans ediyor.
Evet, adam çok komik dans ediyor.
Aa, parmağımı gördü.
Aa, sana doğru geliyor Mustafa.
Parmağımı gördü.
Ay Mustafa çok üzgün. Ne oldu Mustafa?
Beni kimse oynamıyor.
Senle kimse oynamıyor mu? Üzülme ama. Üzgün olmak sana yakışmıyor. Hadi normale dön bence. Aa, Mustafa.
Anne, kapı sesi duydum bir.
Aynen, ben de bir kapı sesi duydum. Kapının kolu sanki. Allah Allah, gel bakalım.
Acaba evimiz...
Evde senden ve benden başka kimse yok. Bu ses ne?
Acaba
Gel bir bakalım bir. Aa Mustafa, mutfağın kapısı kapanmış, fark ettin mi?
bir saç.
Şu ışığı yak bakalım, ışığı yak.
Ablamı
Aa, kapı niye kapalı ki? Ablan okulda anneciğim, ablan yok. Ama mutfağın kapısı açıktı. Biz seninle açık bırakmıştık, hatırlıyor musun? Sen kahvaltı yapmıştın mutfakta. Aa, mutfağın kapısı neden kapandı ki? Gel şimdi biz mutfağı bir açmaya çalışalım. Açılmıyor galiba. Allah Allah.
İmdat. Ablamın kapısını açayım.
Kapının arkasında bir şey var bence Mustafa.
Ablamın kapısını açayım mı?
Açamıyorum ya.
Biri tutmuş olabilir.
Kapının arkasında bir şey var biliyor musun? Bak ben açtıkça itiyor.
Biri tutmuş.
Ay. Açılmıyor. Gel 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 bakalım, bir şey düşünelim gel. Kapının arkasında bir şey var. Gel. Ay Mustafa gel bakalım, kapıyı zorlayan şey neydi?
Çok korkuyorum.
Ay ben biraz korkuyorum biliyor musun?
Ben de çok korkuyorum.
Gel bakalım. Orada bir şey mi var? Ay Mustafa gördün mü?
Gördüm.
Zürafaya bak, bize doğru geliyor Mustafa. Çabuk içeri içeri. İçeri Mustafa. Geliyor. Allah'ım, bunun bizim evde ne işi var? İyi de bizim eve bu nasıl girdi bu kadar boyu uzun? Mustafa sana doğru geliyor Mustafa. Eyvah, içeri girdi. Şimdi biz bunu nasıl çıkaracağız buradan? Mustafa kenardan git anneciğim. Koş kapıyı aç. Biz onu evden çıkaralım. Git, evet, dış kapıyı aç. Aç.
Anne.
Kenardan kenardan. Heh, iyi arkasından geçtim var ya, tam çarpıyordu Mustafa. Kapıyı açtık, artık gidebilirsin. Hadi zürafa. Ormanlara dönmelisin. Senin yerin burası değil. Hadi evine.
Hayır hayır, orası değil. Gideceğin yer orası değil. Dış kapıdan çıkıp gitmelisin.
Zürafa, yanlış yere gidiyorsun. Buraya gitmem lazım.
Heh, bak seni anladım, Mustafa gidiyor.
Ondan buraya.
Hadi hadi, tamam. Dış kapıya doğru gidiyorsun, doğru. Hadi. Mustafa çık anneciğim, oradan geçsin. Tamam hadi. Böyle evine gidebilirsin. Tamam.